Değerli izleyenler, Türkiye artık durmayacak. Yeter artık dedi. Evet, Ermenistan'ın son yaptığı saldırıda bir Mehmetçiğimiz, evet bir Mehmetçiğimiz daha şehit oldu. Evet, Azerbaycan kanımız, ciğerimiz, kardeşimiz. İşte Tovuz'da, Ermeni atışında Azerbaycan, evet kardeşlerimizin, Türk kardeşlerimizin bir yiğidi şehit oldu, bir de yaralımız var. Bu gelişme öyle böyle bir gelişme değil. Deminki de, deminki yayında dediğim gibi Putin kafayı takmış Tovuz'a. Tovuz'u iyi çalışmışlar. Karabağ'dan ve Nahçıvan'dan bizim önümüzü kestiklerini ve yani engelleme çıkardıklarını sizlere aktarmıştım. Bu yenilir ve yutulur bir durum değildi. İşte böyle olunca durum insanın canı sıkılıyor. Ve bunun karşısında Türkiye olmazsa olmaz. Kardeş ülkesinden koparılmak ve Azerbaycan dünyadan soyutlanmak isteniyor ve adım adım işgal edilmek isteniyor. Bunlara karşı Türkiye'nin atacağı adımlar çok net. Sayın Akar, Sayın Akar son yapılan saldırıya karşı teyakkuzda olduğumuzu ve verilen tepkinin artık son raddede olduğunu çok da güzel anlattı aslında. Evet, Sayın Akar'ın söylemleri dörtte dörtlük ama şu husus var ki artık bir durum var, durmak bilmeyecek olan bir adım atılıyor. Paşinyan'ın Rusya'nın emirlerini eksiksiz yerine getirmesi, özellikle Tovuz için yoğun bir çalışma yapıyorlar. Halk gönüllü milisler topluyorlar. Dünyadan, P K K'dan ve birçok terör örgütünden personel veya eleman topluyorlar şeklinde terörist topladıkları ile ilgili sizlere bu durumları anlatmıştık. Çünkü Ermenistan'ın nüfusunda savaşma olasılığı, savaşacak kişi sayısı az veya askerlerinin morali yok. Ermeni çeteleri diyelim, asker de demeyelim. Ermenistan devlet mi oldu da biz ona devlet mi bakalım? Öyle bir durum yok. Şimdi Azerbaycan ordusu teyakkuzda. Azerbaycan ordusunun teyakkuzluğu geçen gün açıklanan seferberlikte kendisini gösterdi. İşte Azerbaycan'ın bu yoğun gündemde ve yoğun bir saldırı altına alınabilme olasılığına karşı yoğun bir hazırlığı var. Sadıkov neredesin? Kulağın çınlıyor mu? Evet, bunu niye diyorum? Birçok Rus, Rusçu subayın Karabağ'ın alınmasını ne kadar imkansız gösterdiğini hatırlasanıza. Öyle bir durum var mı? Sayın Akar özellikle tatbikata gittiğinde orada yaptığı konuşma tarihi bir konuşmaydı. Biz kardeşiz, biz biriz, beraberiz. Bizi kimse koparamaz. Birlikte güçlüyüz ve kararlıyız diye ne kadar güzel ifade etmişti Sayın Akar. Şimdi gel gelelim neler olacağına, değil mi? Ona gelelim. Türk askeri, önce güzel bir söz söyleyelim.
Bu saldırılar aslında bir yerde daha teyakkuzda olmamızı da göstermişti. Ve böyle bir saldırı gelme olasılığını ve hareketlenmeyi uluslararası ajanslardan ve Rusla, Rusların ajanslarından derlediğimiz haberleri taradığımızda bu izlenimi edinmiştik. Özellikle Ermenistan'daki bazı üslerin, evet Ermenistan'daki bazı üslerdeki Rusların ailelerinin Rusya'ya yollandığı mesela, değil mi? Bunlar öyle böyle sözler değil. Yani hazırlıkları bir günlük iki günlük değil. Tovuz için Ermeniler iki senedir hazırlık yapıyorlar. Tovuz'un önemini geçenki yayında değinsem de o yayınımı kaçıranlar için buradan ifade etmek isterim. Tovuz şu yüzden mühim. Tovuz öyle böyle bir yer değil. Gürcistan hattı üzerinden Türkiye'ye bir boru hattı geliyor. Ve buradan ekonomik bir kazanım elde ediyor Azerbaycan. Dünyaya bu gazı satmak için bir fırsat elde ediyor. Rusya'ya bağımlı olmadan. Niye? Gürcistan'da zaten Rusya'yı sevmiyor. İşte Türkiye'nin bu yüzden çok önemli ve verimli bir ağ kurmuşken Nahçıvan'ın yaraları ve Karabağ'dan ulaşamamanın acısı zaten yürekteyken Rusya bakın Tovuz bölgesinden bizi soyutlamak istiyor. Azerbaycan'dan koparmak istiyor. İşte bu yüzden Türkiye ek birlikler, ek kuvvetler ve ek güç yollayacak. Azerbaycan'ın özellikle Karabağ bölgesine ve Tovuz çevresinde konuşlanacak olan birlikler olası bir saldırıda ve olası bir Rus saldırısına karşı sibop görevi görecek. Zaten Ermeni ordusuna karşı Azerbaycan ordusunun çekincesi yok ki. Azerbaycan ordusu üflese uçar Ermeniler. Yani savaşmaktan acizler. Onlar dağlarda ve benzeri yerlerde bu yaptıkları Ermeni çeteleri, yani Ermenistan'daki bu anlayışı söylüyorum. Anarşi merkezlerine bol bol terörist yolluyorlar. Maalesef P K K'da bunu çok iyi görüyoruz. Bu konuyu desteklemeyen ve özellikle Ermenistan'ın politikalarını, yayılmacı politikalarını ve dünyaya terörist e, ihraç eden bir ülke konumunda olmasını benimsemeyen Ermeni vatandaşlarımız ve Ermeniler de bu durumu gerçekten eleştiriyorlar. Tabii ki onları kastetmiyoruz. Dünyada da bu yönde Ermenistan'ın politikalarını eleştiren Ermenileri kastetmiyoruz. Onlar insanlığın tarafında. Bizim kastımız Ermenistan yönetimi.
Ermenistan yönetimi ve süregelen Rusya'nın kışkırtmasıyla yaptığı bu durum. Şimdi Putin ateşle oynuyor. Aslında biz Libya'da ve Suriye'de Rusya ile karşı karşıyayız. Ve Batı her nedense jandarması olarak Rusya'yı karşımıza çıkarıyor. Özellikle İsrail yanlısı ve Yahudi birçok danışmanlı olduğu bilinen ve çevresinde Yahudi ağırlıklı bir e, döngü olan Putin'in şimdi de özellikle Kafkasya'da Türkiye'yi rahatsız edecek bir hamleyi Tovuz'a saldırarak Türkiye'yi tamamen Kafkasya'dan soyutlamayı amaçlayan bir adım atıyor. Türkiye hem soydaşlarına sahip çıkıyor hem de Rusya'nın Kafkasya'daki yayılmacı ve emperyalist ve sömürgeci anlayışına karşı çıkıyor. Azerbaycan'ın gazı ve enerji kaynakları Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimizindir. İşte oradaki Türk kardeşlerimizin hakkını gasp etmeye çalışmak için Ermenileri kışkırtan ve Ermenileri fütursuzca Azerbaycan topraklarına saldırtan Moskov düşüncesine karşı Türkiye, kardeş ülkeye çok büyük destek oluyor. İşte bu gelişmeler olunca Avrupa Birliği'ne bakıyoruz. Amerika'ya bakıyoruz. Tovuz'a saldırı oldu değil mi? Hangisinden ses çıkıyor? Brüksel. Brüksel'den ses çıkıyor mu? Ermeniler gidiyor orada bir askerimizi şehit ediyorlar Tovuz'da. Kimsenin sesi çıkıyor mu? Hayır, çıkmıyor. İşte o zaman yapılacak tek bir şey var. İşte o zaman hareket ve adım zamanıdır. İşte o zaman ben buradayım, ben hareket edeceğim, artık durmayacağım demenin zamanıdır. Bütün Azerbaycan vatandaşlarının yolladığı mesajlar bu konuda ne kadar vatansever, cesur yürekli ve öngörülü olduklarını gösteriyor. Vatanına ve milletine bağlı bu kadar güçlü bir milletin aynı şekilde yönetiminden de bu kararlı ve cesur adımları beklemesi gerekli. Aliyev yönetiminin de vakit geçmeden ordudaki Rusçu subayların hızlı bir şekilde tasfiyesi, Türkiye'nin desteği de talep edilebilir. Türkiye'de bu temizlikte Bakü yönetimine destek olabilir. Bunun akabinde Türkiye'nin özellikle ısrarla Tovuz çevresi, Gence çevresi ve Dağıstan'ın karşı cenahlarında Türkiye'nin üsleri olması gerekiyor. Bu üsler hem topçu hem tank ve bunun yanında özellikle çoklu roket atar sistemlerine sahip elit askerlerle bölgenin kontrolünü sağlayan güçlü bir mekanizma ile orada bir caydırıcılık sağlanabilir.
İşte diyorum ya, İdlib'de karada Ruslar karşımıza çıkamıyor. Özellikle Libya'da Ruslar karada karşımıza çıkamıyor. Özellikle H S S ve hava savunma sistemlerine evet mükemmel bir şekilde azmettik, çalışıyoruz. İşte bunlar oldukça da onların bu çabalarına karşı adımlarımız serileşiyor. Bunlar ve bu gelişmeler her zaman heyecanımızı ve diri durmamızı gerektiren sebepler. Dik olacağız, bir olacağız, iri olacağız, güçlü olacağız. Böyle olduğumuz müddetçe bizim bileğimizi kimse bükemez. Eğer biz ayrılırsak, gayri düşersek o zaman bunlara güç gelir. Biz de bunun için Nahçıvan ve Karabağ'dan birleşmek adına ek takviye birlikleriyle, ek güçlerle güçlü bir birliktelik sağlayacağız. Bu gerçekten beklediğimiz bir adım. Bu uzun zamandır hasret kaldığımız bir adım ve bunu sağlayacağız. Hepinize beni izlediğiniz için, zaman ayırdığınız için çok ama çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp yorumlarda bulunmayı unutmayın. Hepinize sağlıcakla kalın diyerek hepinize tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın diliyorum.